Bu sabah uyandığımızda alevler Salur'dan yükseliyordu. Kısmen diğer taraflarda Dikmen'de, Tilkili köyünde kontrol altına alınmıştı. Buranın arkasında bir köy var, yaşam alanı var. Yani oraya ulaşmaması için itfaiye hem havadan hem de karadan çok yoğun çalışmalar gösteriyor. Şu anda birdenbire buradan da alevler yükselmeye başladı. Yani 5 dakika içerisinde gerçekleşti. Ağaç çatır çatır yanıyor. Oraya nereden geldi gerçekten bilmiyoruz. Çünkü çok uzaktaydı alevler. Birdenbire bu tarafa sıçradı. Ve şu an itfaiye müdahale etti. Çevresinde hiç yangın yeri yoktu, alev yoktu. Birdenbire kendiliğinden çıktı ama itfaiye anında müdahale etti ve yangın şu an söndürüldü. Biz burada çekim yaparken önce şurada çıkmıştı yangın. Daha sonrasında hemen orada alevleri gördük ve en sonunda karşı tepeden dumanlar yükseldi. Dağın arkasındaki yangın bölgesi de buraya çok uzak. Nasıl çıkıyor bu yangın? Onu araştırmak lazım. Oo, bak gel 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 gel. Orası da yanıyor. Oo, Emin şuraya bak. Burada durum gerçekten çok kötü. Gittikçe ciddileşiyor. Kontrol alınamaz hale gelmiş durumda. Çünkü itfaiye ekipleri yetişemiyor. Farklı farklı alanlarda çıktı. Ve şurada da gittikçe alevler kuvvetini artırıyor. Rüzgarın da etkisiyle artık kontrol edilemiyor. Bu alevlerin hemen arkasında bir tane bina var. Orası yangın kulesi. İtfaiye ekipleri sürekli oraya gidiyor ve yangını kontrol altına almaya çalışıyor. Çünkü yangın artık gerçekten çok ciddi boyuta geliyor. Şöyle bir şey duydum. İtfaiye ekipleri olası bir sorunda yanmayan taraftan ziyade yanan tarafa doğru kaçmamızı söylediler. Çünkü o tarafta yangının ilerlemesi daha zor. Sanırım şu an o kuleye girdi. Yangın kulesi dediğim yere girdi yangın. Sesler gelmeye başladı.
Şu gördüğünüz bina yangın kulesi. İtfaiye ekipleri sürekli bu yolu kullanıyorlar. Alevler az önce şu noktadaydı. Burası yemyeşildi. Yemyeşil alan bu hale geldi. Ağır bir is kokusu, genizleri yakacak kadar kül olmuş ağaçlar. Az önce sönmüştü, tekrardan başladı. Böyle biz de yavaş yavaş çıkıyoruz. Suya bakar mısın? Yangın kulesindeyiz. Tepeye çıktık. Burada koordine ediliyor yangına müdahale yöntemi. Ancak şu an zaten burayı çevrelediği için yangın ilk müdahalelerde çevreye yapılıyor. Az önce bu taraftan geldik. Orası yandı. Baksana hemen ne kadar çabuk bu tarafa geçti, anlamıyorum. Birdenbire buraya geldi.
Şu ara kavuşsun ki oraya ne kadar su sıkarsak buradan alttan gelecek.
Hatırlarsanız yangın şu tarafta başladı. Daha sonra böyle ve arka taraflara sıçradı. Alevlerin ormanı nasıl yuttuğuna hep beraber şahit olduk. Daha sonrasında yangın kulesine doğru çıktık ve yangın şu an diğer tarafta baraja doğru gidiyor. Muhtemelen orası da yanacak gibi. Tek tesellimiz yangının şuradaki köye ulaşmamış olması, aynı zamanda yolun bu tarafına geçmemiş olması. Çünkü o zaman artık alevlerin önü alınamaz bir hale gelir.